Merhabalar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hukuk tercih etmeden mutlaka izleyin. Video serimizin ikincisinde sizlerle beraberiz. Uzun zaman oldu ilk videoyu çekeli. İlk videodan sonra iyi bir izlenme oranı oldu. Sizlere faydalı olabildiysek ne mutlu. Özellikle genç arkadaşlarımız, üniversitede hukuk fakültesi tercih etmeyi düşünen arkadaşlarımız tercih döneminde bizim videomuzu da izleyerek kararlarında eğer biz onlara yardımcı olabiliyorsak ne mutlu. Şimdi ilk videoya gelen sorularla, yorumlarla ilgili olarak başta onları ele alıp yine bu hukuk fakültesi tercih etmeden önce sizlere bir pencere açmaya çalışan video serimizin ikincisini başlatıyoruz. Şimdi öncelikle genç arkadaşlarımız bunu izliyorlar, veliler izliyor biliyorum. Çünkü üniversite sınavları yaklaşıyor, tercih zamanı yaklaşıyor ve bu konuda karar arifesinde hukuk fakültesi tercihi noktasında sizler de acaba doğru bir karar veriyor muyum yoksa hata mı yapıyorum sorusunu sorduğunuzda araştırmalar yapıyorsunuz. Bizim videomuzda da bizle de karşılaştınız. Şimdi bizler de size vakit ayırıp bizi izlediğiniz için teşekkür eder ve bu konudaki size olan açıklamalarımıza ikinci videomuzda devam etmek isteriz. Öncelikle bu konuda hukuk fakültesine tercih konusunda olsun, hukukçulukla ilgili ve avukatlık mesleğiyle ilgili daha fazla videolar ve sizlere daha fazla yardımcı olacak çalışmalar, röportajlar, söyleşiler yapmayı düşünüyorum. Eğer bunları da izlemek isterseniz bize abone olup, kanalımıza abone olup aynı zamanda takibi alırsanız haberdar olur, bunları izleme fırsatını yakalarsınız. Şimdi bir yorum vardı ilk videomuza. Dedi ki arkadaşımız, ya bunlar avukatlar, avukat sayısı da çok fazla oluyor. Yeni genç meslektaş gelmesin diye böyle bizi korkutmak için bu videoyu çekiyorlar gibi. Tabii haklıdır, genç arkadaşımızın da aklına öyle bir soru işareti gelmiş. Ben kısaca kendimi tanıtayım. Ben Çağatay Korhan Tokgöz, 1991 yılında İzmir'de bulunan 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Dereceyle mezun oldum. Ardından aynı üniversitede araştırma görevlisi olarak medeni hukuk anabilim dalında bir müddet çalıştım. Yüksek lisansımı yine aynı üniversitede yaptım. Özel hukuk bilim uzmanı unvanını aldım. Ardından da 1992 yılından beri de İzmir'de serbest avukatlık yapıyorum. 1999 yılından beri de arabuluculuk yapıyorum aynı zamanda. Bu videonun tek amacı var. O da gençlerimize doğru karar verip vermedikleri noktasında bir kendilerine bir soru işareti, bir kafalarına bir soru işareti uyandırmak.
Çünkü biliyorum çoğunlukla bu sosyal medyada çıkan haberler, diziler, filmler, avukatlık mesleğiyle ilgili özellikle şaşalı hayat, lüks hayat, villalar, havuzlu, büyük bahçeli evler, işte lüks mekanlarda geçen hayatlar cazibe haline getiriyor olayı. Ve söyleştiğim, konuştuğum gençlerin büyük kısmında da böyle bir beklenti var. Bir de tabii özellikle son 15 yılda diyelim, bu üniversite politikasındaki değişiklik, vakıf üniversiteleri, herhangi bir baraj sınır kalmamasıyla hukuk fakültesi sayısının çok çok artması, neredeyse bir dönem her isteyenin hukuk fakültesine girebilecek hale gelmesi, ardından da herhangi bir sınav olmadan avukatlık mesleğine kavuşulması cazibeyi arttırdı. Çok sayıda gencimiz bir üniversiteyi bitirip böyle de dünyanın en saygın mesleklerinden birisi olan avukatlık unvanını kazanabilmek için hukuk fakültesini tercih ettiler. Tabii bu avukatlık mesleği için önemli bir yara açtı. Herkesin hukuk fakültesini okuyor, çok sayıda insan, herkesin demeyelim. Gerçi bazı ülkelerde var çok sayıda hukukçu. Ama ileri ülkeler değil. Ama herkesin hukuk fakültesinde eğitim alma hakkı olabilir. Açık öğretimle hukuk fakültesi açılabilir mi? Tartışılır. Ama herkesin kolayca avukat olduğu bir ülke yok. Böyle bir şey de olamaz. Avukatlık çünkü çok eskilere dayanan, tarihin eski çağlarından beri bulunan kutsal bir meslek. Sizi savunan meslek. Haklarınızı savunan kişi avukat. Avukatın birçok yetenek ve meziyete sahip olması, yine önemli bir altyapıya sahip olması gerekir. Liseyi bitirdikten sonraki lise eğitimi de tartışılır ülkemizde ne kadar yerinde, yeterli. Ardından bir kolay bir üniversite sınavında hemen hukuk fakültesini yazıp bitirdiği zaman da hemen avukat olan sistemde avukatlık mesleği çok kan kaybetti. Çok eleştiriler yapıldı. Niçin avukatlık sınavı getirmiyorsunuz? Neden bu kadar hukuk fakültesi var? Almanya'da olduğu gibi işte hukuk fakültesi bittiği zaman sınav yapın. İşte avukatlık mesleğine girilirken sınav yapın gibi gibi gibi. Sonunda uzun eleştirilerden ardından nihayet hukuk mesleklerine giriş sınavı diye bir sınav getirildi. Artık sınav var. Yani sizler şu videoyu seyreden, izleyen arkadaşlar bir sınav sonucunda avukat olacak. Yani hukuk fakültesini bitirdikten sonra hemen avukat olamayacak. Ha, hukuk fakültesini bitirince sadece avukat mı oluyor da hep avukatlığı anlatıyorsun? Hayır. Hukuk fakültesi mezunu bir kişi Yine o hukuk mesleklerinde giriş sınavına katılarak yıllardır ama hep öyle hakim olabilir, kazanıp sınavı, savcı olabilir. Buradaki soru, avukat olmak için bir sınav yoktu şimdiye kadar. Yani herkes avukat olabiliyordu hukuk fakültesini bitirdikten sonra. Diyeceksiniz sen de işte öyle bitirmişsin, avukat olmuşsun, ne konuşuyorsun? Bizim zamanımızda hem hukuk fakültesine giriş çok zordu. Şimdi yavaş yavaş öyle yapmaya çalışacaklar herhalde. Yani binde bire giren üniversite sınavında kişiler, belli bir dereceye girenler hukuk fakültesine girebiliyordu ve hukuk fakültesi sayısı da sadece 5 taneydi. 5. Evet, 5. Şimdi 100'ün üzerinde kaç tane bilemiyorum, her gün açılıyor. Her gün bir hukuk fakültesi açılıyor. O nedenle yani bizler de eğer şimdi girmiş olsaydık tabii ki sınav olmayı tercih ederdik. Neden? Arkadaşlar, bir mesleğin değerli olabilmesi için, saygı görebilmesi için kolay elde edilebilir bir meslek olmaması lazım. Hele avukatlık gibi bir mesleğin. O ünvanı büyük bir mücadeleyle elde etmeniz lazım. Çünkü hayatınız boyunca zaten mücadele edeceksiniz. İnsanların haklarını savunmak için. Kolay bir şekilde bitmiş bir üniversite altından kolay bir süreç sonucunda avukat olunursa bu o toplumu da yaralar. Sonra işte avukatlar hakkında da işte bu avukat ne biçim avukat, benim hakkımı savunmuyor, işte nasıl avukat bu avukatlar, avukatlara güvenmiyoruz gibi intibalar ortaya çıkabilir. Avukatlık o nedenle eski saygınlığına ve yine her zaman layık olması gereken onura kavuşabilmesi için avukatlık mesleğine girişte bu şekilde bir sınavın olması lazım. Hukuk fakültesi eğitiminin kalitesinin arttırılması lazım, lazım, lazım. Ama bir başlangıç yapıldı. Şimdi sizler artık hukuk fakültesine girdikten sonra tercihinizi eğer hukuk olarak yapıyorsunuz. Hakimlik savcılıkta zaten sınav vardı. Avukatlık için de artık bir hukuk mesleğine giriş sınavına katılacaksınız. Bunu biliyorsunuz zaten ama ben tekrar bir hatırlatayım dedim. Ve avukatlıkla ilgili olarak hukuk fakültesini bitirdiğiniz zaman dediğim gibi hakim savcı olabilirsiniz. Ben daha çok avukatlıktan bahsedeceğim ve bu video daha çok benim 30 yıllık mesleki deneyimimden dolayı avukat hukuk fakültesini bitirip avukat olmayı düşünen, buna ilişkin hayaller kuran arkadaşlarıma daha fazla hitap edecektir.
Hukuk fakültesini eğer avukat olmak için tercih ediyorsanız, avukatlık mesleği hakkında filmler ve diziler dışında da biraz bilgi sahibi olmanız lazım. Çünkü avukatlık mesleği zor bir meslek. Öyle hemen ruhsatı aldığınız gün size bir tane lüks araba, bir tane villa vermiyorlar. Veya ilk kazandığınız davada milyonlarca lira sizin önünüze dökmüyorlar. Bunu sizin hak etmeniz, elde etmek için mücadele etmeniz, çalışmanız gerekiyor. Ve bunun için belli donanımlara sahip olmanız gerekiyor. Öncelikle hukuk fakültesinden öncesindeki bu lise hayatınızda ve hukuk eğitimini devam ettirdiğiniz sürece çok sayıda kitap okumak ve bu kitaplar sonucunda belli bir kültürel seviyeye erişmiş olmanız lazım. Felsefe, sosyoloji, psikoloji gibi bilimlere de ilgi duymanız, bu konuda eserleri takip etmeniz, okumanız sizin mesleki gelişiminiz bakımından faydalı olacaktır. Yine iletişim avukatlık mesleğinde çok önemli. O nedenle iletişimle ilgili yayınları okumanız, mümkünse iletişimle ilgili eğitimlere katılmanız sizin mesleki başarınızda önemli bir aşama olacaktır. Bunu şiddetle tavsiye ederim. Bu şekilde kendi kişisel gelişiminizi ilerletin. Sadece hukuk fakültesinde verilen derslerle kendinizi yeterli görmeyin. Çünkü çok dediğim gibi rekabetçi bir ortam var. Çok sayıda meslektaş var. Bunların içerisinde sizin başarılı olmak için istediğiniz hem maddi olabilir, manevi olabilir. Başarıya ulaşmak için çok çalışmanız gerekiyor ama bu çalışmak da sadece hukuk kitapları okumakla ilgili değil. Çünkü sanıldığı gibi avukatlık bir hafızlık değil. Yani ezber mesleği değil. Ezberleyerek, ezberleyerek iyi bir hukukçu, iyi bir avukat olamazsınız. Avukatın olayları analiz etme yeteneğine sahip olması gerekir. Bu çok önemli. Burası çok önemli. İyi bir hukukçu, iyi bir avukat hukuki kurallar ile somut olay arasındaki dengeyi kurup o hukuki kuralların o olaya nasıl uygulanacağını, eğer avukatsa da kendi müvekkillerinin haklarını en iyi nasıl savunacağını bulabilen avukattır. Yoksa yani Google dediğimiz şey var. Avukata ne gerek var değil mi? Yazarsınız oraya tak diye çıkar. Ama oradaki somut yasa kurallarını, emsal mahkeme kararlarını bilen avukat, bu konudaki çeşitli bilimsel görüşleri bilen iyi bir avukat, karşısına gelen olayı da bunları alıp buraya uygulayacak ve doğru sonuca gidecek. Kim için? Haklarını savunduğu kişi için.
Dolayısıyla bu belli bir yeteneği gerektiriyor. Analiz yapma yeteneğini ve matematiksel bir zekayı da gerektiriyor. Sanıldığının tam tersine. Yani avukatlar işte matematikleri çok kötüdür. Matematik bilmezler. Sadece okurlar kitapları ezber ezber, öyle bir şey. Asla. Öyle bir şey varsa kafanızda sakın hukukçuluğu tercih etmeyin. Başarılı olamazsınız. Bitirirsiniz. Ezberleyerek belki hukuk fakültesini bitirebilirsiniz. Hadi hasbelkader diyelim ki avukatlık sınavını da kazandınız ama mesleki olarak başarı kazanmanız zor. Yine avukatlık zaten hepinizin tahmin edeceği gibi çok sosyal bir meslek. Toplumun içindesiniz. Toplumun içinde olmak zorundasınız. Çünkü sizin meslek yaşamınız toplumla ilgili. Müşterileriniz, müşteri demiyoruz. Ben kendim de size diyorum. Müvekkilleriniz toplumun içerisinden gelecek insanlar. Yani böyle toplumdan soyut, münzevi bir hayat yaşayarak iyi bir hukukçu, iyi bir avukat olamazsınız. Özellikle iyi bir avukat olamazsınız. Belki akademisyen olabilirsiniz falan. Hakim, savcılar birazcık toplumdan soyutlarlar kendini ama avukatlıkta başarı için sosyal hayatın içerisinde faal, aktif olmanız, hobilerinizin olması, hayata farklı yerlerden bakabilmeniz, çeşitli alanlarda bilgi sahibi olmanız gerekir. Avukat çok yönlü olmalı. Aşağı yukarı birçok alanda bilgisi olmalı. Bunun için de devamlı araştırmalı. Önünüze gelecek davada bazen bir makineyle, bazen bir gemiyle, bazen bir uçağın parçasıyla, bazen bir spor kulübünün yapılan toplantısıyla, bazen bir siyasi partinin genel kuruluyla, bazen bir sosyal medya fenomeninin yaptığı konuşmayla ilgili de o kadar çeşitli ki. Dolayısıyla hiç olmadığı kadar farklı konularda bilgi, bir ilaçla ilgili, sağlıkla ilgili, yani her konuda, tarımla ilgili, bilemezsiniz ki müvekkilinizin getirdiği olayın hangi konuyla ilgili olacağını. O aşağı yukarı bir entelektüel birikiminiz olacak ve o heves ve isteğiniz de olacak. Yani nedir o? Önünüze gelen her konuda araştırma yapabilecek motivasyonda olabilmek, anlama, analiz etme ve bunları uygulama kapasitesine sahip olmak lazım. Avukat önüne gelen davadaki konuyu eğer bir makinenin çalışmasıyla ilgili bir arıza varsa çalışıp öğrenip makine mühendisi gibi hakime anlatacak kapasitede olacak durumda olmalı. Bilmediği bir konuyu bile çok iyi öğrenmeli ve anlatacak halde olmalı. Zor meslektir. Avukatlık aynı zamanda stres yönetimini çok iyi yapması gereken bir meslektir. Düşününüz, müvekkiliniz tutuklanmış veya müvekkiliniz hayatı boyunca bütün birikimiyle aldığı evi Tapusunu alamamayla karşılaşmış. Müvekkiliniz ev sahibi tarafından kışın ortasında tahliye edilip sokağa atılma tehlikesiyle karşılaşmış. İşlemediği bir suçtan dolayı yargılanıyor, kendisi hakkında iddianame düzenlenmiş. 30 yıl emek verdiği evliliğini bir anda kocasının dilekçesiyle bitirilmekte olduğunu görüp büyük bir stres altına girmiş. Karşınıza gelen bu insanlara yardımcı olacaksınız. Onların stresini paylaşacaksınız. Ve o sırada tabii ki o stres size de yüklenecek. Hani derler ya, avukatlık parayla başkasının derdini satın alma mesleğidir diye bir tanım da vardır. Doğru yanlış tartışılır ama öyledir de bir açıdan. Yani bir boşanma davasında saatlerce, belki günlerce arka arkaya, günlerce sürekli değil tabii ki, müvekkilinizin dertlerini dinleyeceksiniz. Hayatını analiz edeceksiniz. Bir boşanma dilekçesini hazırlayabilmek veya boşanma dilekçesine bir cevap layihası, cevap dilekçesi yazabilmek için müvekkilinizin hayatını masaya yatıracaksınız. En ince detaylara kadar hiçbir şey kaçırmadan analiz edip bunu bir dilekçe haline getireceksiniz. Hazır mısınız buna? Eğer hazırsanız, bu enerji ve motivasyonu içinizde hissediyorsanız bir dakika daha durmayın ve hiç de tereddüt etmeyin. Hemen hukuk fakültesini tercih edin. Ama bunlar size böyle ben anlatırken of ne zor şeylermiş bunlar, hemen villa alamıyor muyuz, araba alamıyor muyuz, bize hemen parayı çantayla getirmiyorlar mı diyorsanız güle güle başka bir yere, başka bir mesleğe. Avukatlıkta başarı çok zordur. İnanın uykusuz geceler, sabaha kadar çalışmalar, uzun yolculuklar, müvekkilin saatlerce derdini dinleme, mahkeme salonlarının önünde ülkemizin şartlarından dolayı sabah olan duruşma gece yarısına kadar bekleyip de girememe. Ya doğru düzgün beslenme düzenini çoğu kez kaçırabilme saatlerden dolayı. Bunlara hazır mısınız? Böyle bir hayata hazırsanız yine araştırmak, karşınızda kamu var çünkü avukatsınız siz ve savunduğunuz kişinin yargılandığı yer bir kamu kurumu, adliye ve eğer ceza davası iddia makamı savcı. Ve bu mücadele içerisinde emniyet var, polis kolluk dediğimiz jandarması var, kamu kurumlarıyla ilgili idari davalarda, değil mi? Yine özel hukuk davalarında karşı tarafta yine en az sizin kadar çalışkan ve müvekkilin haklarını savunmayı isteyen bir avukat. Bu mücadeleler yıpratıcı ama zevkli. Tabii ki istek, hukukçulukla ilgili nosyon, hukukçulukla ilgili arzu, azim varsa, iyi bir avukat olmak istiyorsanız ben bunları yaparım. Ben bunun için zaten doğmuşum.
Diyorsanız evet, önce hukuk fakültesi sonra avukatlık, hoş geldiniz ve bu mesleğe de yakışırsınız. Ama sırf zengin olmak için avukat olmak istiyorum diyorsanız yanlış yoldasın kardeşim. Git bir ticarethane kur, mal al sat, ihracat yap, ithalat yap, inan çok daha fazla para kazanırsın. Limon sat, belki daha çok para kazanırsın. Fırsatlar ülkesi burası. Ticaret, para kazanmanın yolu ticarettir. Avukatlık ticaret değildir. Avukatlık ticaret değildir. Sakın o niyetle bu işe girmeyin. Avukatlık, başından beri söylediğim gibi, çok eski çağlardan bugüne kadar insanlığın kutsallık atfettiği bir diğerinin hakkını savunma yetkisine sahip olan önemli ve değerli bir meslektir. Bunu ticaret gibi görmek hem o mesleğe hem de eninde sonunda size zarar verir. Para kazansanız bile bir yerden o paranın tadına, zevkine, belki de hani layığına varamazsınız. Sonuçları belki de o parayı götürecek noktaya da gelebilir. Çünkü mesleğinizden taviz verdiğiniz için başınıza başka işler gelebilir. O nedenle siz siz olun. Eğer hukukçuluğu, bu adalet mücadelesi, bir bireyin hakkını savunmanın verdiği tatmin, zevk, böyle güzel bir mesleğin neferi olmak olarak görmüyor da sadece maddi olarak ele alıyorsanız çok iyi düşünün, mutlu olmayabilirsiniz. Mutlu olmayabilirsiniz. Bakın, mutlu olacağınız bir işi yapın. Ne yaparsanız yapın, mutlu olacağınız bir işi yapın. Kitap okumayı sevmiyor. Toplumun içerisinde olmayı sevmiyor. Bireysel yaşamayı seviyor. Fazla araştırmayı sevmiyor. Bu arkadaşımız hukuk fakültesini yazıp sadece hani parasal yönden mutluluk bulabileceğim diye avukat oluyorsa sizce mutlu olması mümkün mü? Başarılı olması mümkün mü? Zor. İşte bu kararlar önemli kararlar. Bu önemli kararları verirken çok dikkat etmeniz gerekiyor gençler. Öyle filmlerle, dizilerle olmuyor bu. Filmlerle, dizilerle ne bir film seyredip bir meslek, basketçi zamanında şey vardı, Carver diye dizi daha bizim zamanlarda. Ya diziyi seyretti, herkes basket oynamaya başladı. Bu öyle bir şey değil ama. Hobi olarak yapılmaz yani. Spor değil. Zor bir şey.
O nedenle çok iyi düşünün. Çok iyi düşünün ve iyi karar verin. Geldikten sonra ben çok gördüm pişman olduğunu. Okulunda gördüm, mesleğe girişinde gördüm, mesleği bitirişinde gördüm. Çok gördüm. Aman diyeyim. Ama bu meslek çok güzel bir meslek. Bunların anlattığım şeylerin hepsini size uygun görüyorsanız ya da birçoğunu, tabii birkaç tane şey olabilir. Çok mutluluk veren bir meslek. Gerçekten bir insanı özgürlüğüne kavuşturmak, malına, mülküne kavuşturmak, ailesinin mutluluğunu sağlamak, yine bir çocuğa karşı yapılan bir tacizde veya haksız fiilde o ailenin, çocuğun haklarını savunmak ne kadar mutluluk verici bir şey değil mi? Kadına karşı şiddette kadınların yanında olmak çok önemli. Haksız yere tutuklanan bir kişinin tahliyesini sağlamak, değil mi? Yani bunlar hangi meslekte vardır bu mutluluk? Yoktur. Ama hangi meslekte vardır bu kadar zor bir şey? Yapacağınız bir hatayla insanı özgürlüğünden eden hangi meslek vardır? Belki doktorluk canından eder. Bizimki de özgürlüğünden eder, malından eder, mülkünden eder, parasından eder, pulundan eder. Ufak bir hata. Bizim meslekte süreler vardır. Süreler çok önemlidir. İşte 7 gün, 3 gün, 10 gün, 2 hafta. Ne, hepsi değişiktir. Bu süreleri kaçırdığınız zaman milletin hayatıyla oynarsınız. Disiplin gerektirir. Disiplinsizim ben. Gelme, yapma. Savrum yapma. Yapma, ne kendini yak, ne milleti. Bunlar çok önemli şeyler gençler. Yani disiplin mesleğidir avukatlık. Her şeyini yazacaksın, çizeceksin, takvimi olacak, son süreleri takip edeceksin. İnsanların hayatını, parasını, özgürlüğünü emanet ettiği bir kişisin sen. Çok dikkat etmen lazım. Öyle lay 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 lom, öyle lüks arabalarda, bütün gün restoranlarda olmuyor yani. Eğer öyle hayaller varsa, işte var ya meşhur bir söz, işte hayaller Paris, gerçekler ne diyorlardı? Güngören mi? Öyle olmayın. Yani bilerek girin bu işin içerisine. Zor bir yol ama güzel bir yol, şerefli bir yol, onurlu bir yol. Evet, başarılı olursam para da kazanırım. Hem insanlara yardım ederim hem de para kazanırım. Kaliteli yaşarım. Evet. Evet, bugün avukatlık mesleği zor bir durumda Türkiye'de. Evet. Evet ama düzelecek. Evet. Ben de o düzelmede mücadele edeceğim. Evet, gel kardeşim, hoş geldin. Ama kolayca bir şeyleri elde etmeyi düşünüyorsan bu yol kolay değil, zorlu bir yol. Hele şimdi sizin için sınav da geldi, daha da zor yol. Ama bu sınavın gelmesiyle sizlerle birlikte, sizler bakın bunun ilk öncülerinden biri olacaksınız. Kalitenin artacağını ve avukatlığın belki en iyi noktaya Türkiye'de geleceğini bir 15-20 yıl sonra görüyorum. Sizler bunu başaracaksınız ve avukatlık mesleği deyince eskiden olduğu gibi herkesin ayağa kalktığı, sadece para pul değil, söylediği sözüne, ve yorumuna güvenilen, takdir edilen kişiler grubu olarak avukatlığın görüldüğü, öyle her önünün önüne gelenin olamadığı bir mesleği sizler sağlayacaksınız. Bu görev de sizin omuzlarınızda. O nedenle tercihinizi yapın. Eğer gerçekten istiyorsanız hukuk fakültesini yazın. Ondan sonra da girin sınavı da kazanın. Stajınızı da yapın. Avukat olun ve mücadeleye başlayın. Avukatlık hep mücadeledir. Hep mücadeledir. Hep bir iddia vardır, bir savunma vardır, bir karar verilir, heyecanlanılır. Karar doğrudur, yanlıştır, pes edilmez, mücadele edilir. Yerel mahkeme, İzmir'deki mahkeme karar verir, yanlış dersiniz. Bölge adliye mahkemesine gidersiniz, yanlış dersiniz. Yargıtay'a gidersiniz. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunursunuz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bitmez mücadele. Bitmez, yargılamanın yenilenmesi var. Yani haklıysa müvekkiliniz sonuna kadar gidersiniz. Hakim iyi değil, öbür hakim iyi olur. Kanun yanlış, kanun değişir. Anayasa Mahkemesi kanunu iptal eder ama mücadele bitmez. Mücadeleci olacak bir kişilik yapısı gerekir işte. Onun için bunları anlattım. Pes etmeyen, yılmayan, sünmeyen, korkmayan bir meslektir avukatlık. Siz de eğer yılmayan, sünmeyen, korkmayan, pes etmeyen, mücadeleden yılmayan, bıkmayan bir insansanız hoş geldiniz. Gönül rahatlığıyla hukuk fakültesini yazın. Ardından bitirin, girin sınavı kazanın, stajınızı bitirin. Hoş geldiniz. Evet genç arkadaşlarım, hukukçuluğun sorumluluğundan bahsettim. Gerçekten çok önemli bir sorumluluk. Biraz önce de söyledim. Belki doktorluk mesleği bizden daha önde olabilir hayatla ilgili sürekli ama ondan sonra da bizimki gelir herhalde. Tabii her meslek önemli. İnşaat mühendisliğinin yok mu sorumlu? O da binayı yapıyor, düzgün yapılmazsa yıkılıyor falan ama gerçekten doktorluk ve avukatlığın yeri ayrıdır. Ya bunlar insan hayatına dokunur, gerçekten dokunur, özgürlüğüne dokunur, malına, mülküne, her şeyine dokunur. Bu sorumda sahip olacak bir mesleğin ferdi olacaksınız. Gözünüzü seveyim, sorumluluk deyince aman basit demeyin. Gerçekten kendinize bir bakın. Kendinizi biliyorsunuz siz. Siz kendinizi herkesten daha iyi biliyorsunuz. O nedenle gerçekten bunu yapıp yapamayacağınızı da en iyi siz biliyorsunuz. Sakın, sakın bir takım şeylere aldanıp da bu mesleği yapmayın.
Benim teminden beri anlattığım nitelikleri kendinizde görüyorsanız, bu azmi kendinizde görüyorsanız, evet bu meslek size göre ama yoksa o sorumluluk duygusu yoksa, düzen yoksa, disiplin yoksa, analiz yoksa, kitap okuma sevilmiyorsa, araştırma yapılmıyorsa, hemen pes ediliyorsa bu meslek size uygun değil. Başka meslekler olabilir tabii ki ama bu meslek değil, size uygun değil. Bir de başta da biraz bahsettim. Hukuk fakültesi sırasında da yapacağınız kendinizi geliştirme ile ilgili. Yine aynı şekilde dil çok önemli artık, İngilizce. Mutlaka İngilizce diyorum. Yanına başka dilleri koyarsanız mesela Rusçayı koyabilirsiniz. Rusça ile ilişkiler çok sıkı fıkı. Size önemli katkı sağlar. Almanca olur, Fransızca olur, Arapça olur, Çince olur. Yani hukuki ihtilaflar bitmez. Çeşitlilik bitmez. Bir de ülkemize şimdi yabancılar da biliyorsunuz, mülteciler vesaire de çok geldi. Onların kullandıkları diller size hep artı puan sağlar. Meslekte kalitenizi arttırır. Meslekte kalitenizi arttıracak her türlü kişisel gelişim, yabancı dilde başta, spor, yine aynı şekilde hobiler söyledim. Bunlarla kendinizi geliştirip avukatlık mesleğinde müvekkilinize yardım olacak noktaya gelin. Gençler, ben size hukuk fakültesini tercih etmeyin demiyorum. İlk videoda bazı arkadaşlar yanlış anlamış. Eğer bugün söylediklerim, bugün konuştuğumuz, ettiğimiz sohbetteki nitelikler varsa yazın, illaki yazın, en başa yazın. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşçakalın.